Biz dünyadan nereye geçelim ya Muhammed? Yeryüzünde riya, inkar, hıyanet altın devrini yaşıyor. Diller, sayfalar, satırlar Ebu Leheb oldu, öldü diyorlar. Ebu Leheb ölmedi ya Muhammed. Ebu Cehil kıtalar dolaşıyor. Neler duydu şu dünyada mevlidine hayran kulaklarımız. Ne adlar ezberledi ey Nebi, adına alışkın dudaklarımız. Artık yolunu bilmiyor, artık yolunu unuttu ayaklarımız. Gel ey Muhammed, bahardır. Dudaklar ardında saklı aminlerimiz vardır. Hacdan döner gibi gel, Miraç'tan iner gibi gel. Bekliyoruz yıllardır. Konsun yine pervazlara güvercinler. Hu hulara karışsın aminler. Mübarek akşamdır. Gelin ey Fatihalar, Yasinler. Gel ey Muhammed, bahardır. Gel ey Muhammed, bahardır. Dudaklar ardında saklı aminlerimiz vardır. Dudaklar ardında saklı aminlerimiz vardır. Hacdan döner gibi gel. Hacdan döner gibi gel. Miraç'tan iner gibi gel. Miraç'tan iner gibi gel. Bekliyoruz yıllardır. Bekliyoruz yıllardır. Hu hulara karışsın aminler. Bizim milletimiz vicdanında tek parti dönemini hak ettiği yere çoktan oturtmuştur. Gelin bu meseleyi size bir anekdotla anlatayım. Büyük hiciv şairimiz Eşref bir ilçede kaymakamlık yaparken merkezden bir telgraf gelir. Telgrafta kaymakamlık binasının ihtiyaçlarını bildirin stop yazmaktadır. Eşref bu telgrafa binanın muhtelif yerleri akıyor stop şeklinde bir cevap gönderir. Merkezden gelen ikinci telgrafta binanın nereleri akıyor ayrı ayrı yazıp gönderin stop. Bu ifade yer almaktadır. Bunun üzerine Eşref o hışımla telgrafhaneye iner ve telgrafçıya yaz oğlum der. Binanın muslukları hariç her yeri akıyor stop.
Cumhuriyet Halk Parti'nin memleketi yönettiği, tasallut altına aldığı dönemi işte tam bu şekilde tarif etmek mümkündür. Biz bunun C H P'den devraldığımız İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nden iki bin ikide hükümete geldiğimizde devraldığımız kurumlardan bizzat şahidiyiz, gayet iyi biliriz. İstanbul Büyükşehir Belediyesi'ni devraldığımızda tam da Eşref'in hicvinde olduğu gibi şehrin muslukları hariç her yere akıyordu. Sokaklardan çöp suları akıyordu. Haliç'ten af buyurun lağım akıyordu. Şehrin dört bir yanından yokluk, yoksulluk, sefalet akıyordu. Sadece iş bilmez değil, aynı zamanda rüşvet, yolsuzluk, mezhepçilik, meşrepçilik paçalardan akıyordu. Su derseniz o zaten hiç akmıyordu. Tankerlerin eskilerden kalma çeşmelerin önünde bidon kuyrukları alıp başını gitmişti. C H P'nin tahribatını tamir etmek, enkazını kaldırmak, İstanbul'un suya hasretini gidermek hamdolsun bize nasip oldu. Istranca dağlarını delerek yüz seksen kilometreden İstanbul'a suyu biz getirdik. Ve o gün bugün İstanbul'un su sıkıntısını giderdik. Aynı şekilde Türkiye'nin seksen bir vilayetinin tamamında asırlık ihmalleri telafi etmek, her alanda şehirlerimizi mamur etmek de hamdolsun bize nasip oldu. İzmir'in bile suyu yoktu. İzmir'in su sıkıntısını da biz giderdik. Aynı şekilde Van terör örgütünün egemen olduğu yer. Biliyorsunuz büyük şehirlerde su olayını oraların belediyelerinin çözmesi gerekir. Ama onlar çözemedi. Biz mecburen oralara da elimizi attık. Aynı şekilde Diyarbakır biz çözmek durumunda kaldı. Niye? Dedik ki susuz bırakamayız, buralara da elimizi atalım. Kardeşlerim, Türkiye'nin tarihinde adı yasaklarla, yoksullukla, yoklukla, faşizan baskıyla, zulümle, istismarla adeta özdeşleşmiş olan bir partinin hala aynı kafada gidiyor olmasını ülkemizin talihsizliği olarak görüyoruz.
Rahmetli Nurettin Topçu, kendimiz dışında nereye koştuysak gurbette kaldık der. Kendimiz dışında nereye koştuysak gurbette kaldık. Milletimiz kendisiyle aynı rüyayı gören, kendisiyle aynı hissiyatı paylaşan, kendisiyle aynı değerleri yaşayan ve yaşatan, kendisiyle aynı türküleri söyleyen velhasıl yerli ve milli siyaset istiyor, siyasetçi istiyor. Milletimizi yıllarca kendi değerlerimizin, kültürümüzün, geçmişimizin dışında mecralara koşturmak için çalışanların oyunlarına artık hepimizin de karnı toktur. Artık her adımını devlet ve millet düşmanlarıyla birlikte atanlar ne kadar uğraşırlarsa uğraşsınlar, siyasette yeniden inşallah hortlayamayacaklardır. Evet, biz de sizlerle gurur duyuyoruz. Kardeşlerim, bu ülkenin Cumhurbaşkanından başlayarak tüm şahsiyetlerine ve kurumlarına saldıran, hatta hızını alamayıp doğrudan milletin kendisine hakaret eden bu C H P kafası otuz bir Mart'ta bir kez daha hak ettiği dersi inşallah sandıkta alacaktır. Değerli kardeşlerim, Türkiye'yi eski karanlık günlerine döndürmek isteyenler kendi karanlıklarında kaybolup gideceklerdir. Darbelerle, cuntalarla, vesayetle ve bunların aracı olarak kullandıkları medyadan yargıya pek çok araçla ülke yönetmeye alışmış olanlara demokrasinin, milli iradenin hakimiyeti zor geliyor. Kaybettikleri mevzileri tekrar kazanmak için yerli senaryolar, yeni taktikler üretebilecek kadar dahi kabiliyetleri, gayretleri olmayanlar eski usul yöntemleri tedavüle sokuyorlar. Halbuki ecdat kemaletle kemalat olmaz diyor.
Biz ise siyasete başladığımız günden beri hep yaptığımız gibi yine milletimize rağm olacak, milletimize teslim olacağız. Milletimizin hizmetkarlığına talip olduğumuz bu yolda gece gündüz çalışacağız. Noksanlarımız varsa tamamlayacağız. Yanlışlarımız varsa düzelteceğiz. Yolunu şaşıranlar varsa ya ıslah ya tasfiye edeceğiz. Daha çok proje üreteceğiz. Daha çok yatırım yapacağız. Her haneyle, her bireyle daha çok hemhal olacağız. Kazanmadık gönül inşallah bırakmayacağız. Açılış töreninde de ifade ettiğim gibi çevrecilik adına yakıp yıkanlar, sokakları ateşe verenler, ülkenin hayrına her işin karşısına dikilenler gelip bu millet bahçelerine bakarak gerçek çevrecilik nedir görsünler. Öyle lafla çevrecilik olmuyor. Ve Gezi Parkı olaylarında bu olayları yapanların finansörü konumunda olan ve şu anda da cezaevinde olan bu kişiyle iltisaklı birçok malum kişi, bunların içerisinde akademisyenler filan da var. Bunlar geçenlerde gözaltına alındı. Malum çevreler, hatta hatta bakıyorsunuz Batı dünyasından birileri de açıklamalar yapıyor. Şimdi bizim bildiğimiz birçok şeyler var. Malum dünyada bu işlerin finansörü durumunda olan kişiler olduğu gibi ama Türkiye'de de bu işlerin finansörü durumunda olan kişiler var. Şimdi bu içeri alınınca niye rahatsız oluyorsunuz? Kendi ülkenizde bunlara benzer şeyler olduğu zaman feryadı figan, Türkiye'de olduğu zaman diyorsunuz ki işte bu akademisyenlerin finansörüdür, onlara her türlü desteği veren kişidir vesaire. Gelin bunları siz bizim külahımıza anlatın. Gündemlerinde ne var? Hala biz Türkiye'yi nasıl karıştırırız bu var. Fakat ülkemizi karıştıramayacaksınız. Ülkemizi bölemeyeceksiniz, bunu böyle bilin. Şurada fazla kalmadı. Bu ayı bitmiş kabul edin. Dört ayımız var. Dört ay sonra otuz bir Mart'ta benim aziz milletim bu ülkenin düşmanlarına en büyük dersi sandıkta verecektir. Ben buna inanıyorum.